Zaten bizim belki yani kopyalanamayacak şeylerden bir tanesi.
Evet.
Ya hayatta bak o kadar çok parayla, işte hep bunu konuşuyoruz ama parayla satın alınamayacak o kadar çok şey var ki. Disiplin mesela.
Bence en zoru direkt yani.
Evet.
Motivasyonu falan da bir yerlerden sağlıyorsun geçici olarak.
Evet.
İşte bir sene iki sene falan ama disiplin olmadığı sürece mutlaka bir yerde bırakıyorsun.
Evet, saygı yani. Tekrar aynı şey. Ya Ali, sana bir 1000 lira vereyim de bana bir saygı duy ne olur ya desem.
Olur derim abi.
<laughs> Evet.
<laughs> 2000'e duyarım abi derim.
Ya yok abi.
Yok yok abi.
Yani bunlar işte insanı aslında kopyalanamaz ya da asla hani böyle seni kopyalayamayacakları şeyler bu tür şeyler.
Evet.
Yani senin zekanı, vizyonunu kopyalayabilir mi biri? Biri senden daha zeki de olabilir ama senin vizyonunu veya senin disiplinini alamaz. O yüzden buralarda kendine güveniyorsan çok tedirgin olmana gerek yok.
Evet, kesinlikle abi.
Hani ben bunu yıllarca düşündüm mesela. Yıllarca bayram tatilinde veya hafta sonu pazar günü çalışırken şeyi düşünüyordum. Mesela şu an benim rakiplerim çalışmıyor. Benim şu an rakibim işte Çeşme'de X Beach'te şu an elinde kokteyle takılıyor mesela yani. Ama ben çalışıyorum, anlatabiliyor muyum? Yani o ve bu böyle bileşik olarak üzerine koyarak devam ediyor yani. O sen bir bayram, iki bayram, üç bayram, beş bayram, 17. bayram, 18. bayram. Dışarıdan insanlar şey diyor. Ne kadar asosyal diyor, ne kadar şey. Biraz eğlen, rahatla, mola ver, ara ver falan diyor. Öyle bir şey değil yani. İşte sen o arayı vermediğin için koyuyorsun. Dün bir şey, Dave Goggins'in bir şeyini, videosunu gördüm. Ya diyorlar hiç off günün yok mu yani, antrenman yapıyorsun? Şey diyor, I don't take any days off diyor yani. Hiçbir gün, hiçbir günü off vermiyorum diyor. 7 gün diyor antrenman yapıyorum diyor. Ya işte o kafa yapısı yani. Dave Goggins zaten bu işin piridir yani hani şey.